Yepyeni bir bölümden herkese merhabalar. Videoya bir item ticareti yaparaktan giriyorum şimdi. Yükselen arkadaşımıza bir önceki videoda almış olduğumuz Misty Amethyst'i vereceğiz 120 won'dan. 115 won almıştık. 5 won karla arkadaşa teslim edeceğiz. Çok büyük bir karımız olmayacak bu eşyadan. Hemen şöyle CH1'e girelim. Depocuda bekliyor arkadaş bizi. Eşyayı indirelim şöyle. Ne yazmış bakalım tekrar bir. Evet yazmış. Şunu indiriyorum şöyle. Bu arada 83 wonluk satış olmuş pazarımda. Satışlarımız güzel bir şekilde devam ediyor. Arkadaş nerede şu anda? Evet buradaymış. Şöyle bir arkadaşa bir ticaret yollayalım. Geri reddetti ticareti. Evet 120 won'u koydu arkadaşımız. Doğru değil mi? 120 won'u koydu. Biz de ametistimizi bırakıyoruz ticaretine. Kabul ediyoruz. Arkadaşa hayırlı olsun. Bize de hayırlı olsun. 2-3 gündür <laughs> yana yakınıyorduk bu itemden dolayı. 5 won karla satmış olduk. 4 gündür bekliyordun neredeyse. Nihayetinde verdik. Bu arada neler satılmış sizlere şöyle bir kısa özet geçeyim pazardan. Yine videoyu atmadan önce iki tane yeşim almıştık hatırlarsanız. 47 won'dan ve 46 won'dan. Bir tanesi duvar atmalık hissi yeşimdi. Onu 53 won'a satmışız. 46 won'dan aldık. Oradan 7 won bir kar gelmiş. Arkadaşa da buradan teşekkür ediyorum. Cansın kardeşim. Daha sonra iki tane efsanevi yakut almıştım. Onlar satılmış. Bayağı bir item gitmiş yani. Kendi basmış olduğumuz efsanevi yakut da satılmış. Eyvah be diyor. Ne oldu lan? Sıfır mı bas taktın yoksa? Yapma sakın. Ha üstü atmış arkadaş bu arada. Vallahi geçmiş olsun arkadaşa. Takılır mı? Takılmaz tabii yani. Bilmiyorum da yine de geçmiş olsun kardeşim. Ben de takacağım sandım. Hayda. Arkadaş kusursuza kadar gitmiş. Buradan arkadaşlar geçmiş olsun dileklerimizi iletiyorum. Sağlık olsun. Canın sağ olsun ya. Parayı da üzerime çekiyorum şimdi. Tekrar bir 200 wonlara yaklaştık arkadaşlar. Yine güzel satışlarımız olacak, devam edecek. Şu Zodyak kılıcını görmek istemiyorum artık. <laughs> Kına geldi yani bunu her pazar açtığımda görmek. Bunu da artık birine iteleyeceğiz mi, satacağız mı diyeceğim. Ayıp olacak. Birine uygun fiyattan vereceğiz yani. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar da üzüldüm bu arada. Benden yan tarafta farklı bir oyun oynuyorum. Burada farklı bir oyun oynuyorum. O yüzden görmemiştim. Bayağı bir yazmış yani oyunu. Bir iki saatten beri yazmış bana. Arkadaşlar tekrardan geçmiş olsun dileklerimizi iletelim buradan. Bayağı üzüldüm yani onun adına da. Neyse. Yine ben uygun item arayışlarıma devam edeceğim. Şimdi saat 9, akşam 9. İşe gideceğim. Malum gece vardiyasındayım. Sabah geldiğim zaman kaldığım yerden devam ederim. Büyük ihtimal yine birkaç tane itemimiz satılırsa daha güzel itemler arayışına gireriz. Yeni bir günden herkese merhabalar arkadaşlar. Pazarımda yine bir satış olmuş, hemen bakalım birlikte ne satılmış. Çift STR yakut almıştık 27-28 won'dan diye hatırlıyorum. 31.5'tan satılmış. Yine uygun item arayışına devam edeceğim. Bu aralar fazla bir item bulamadık. Biraz pazarı araştıralım. Uygun item denk gelirse sizleri de bilgilendiririm. Pazarda şöyle toplu elmaslar var arkadaşlar. Atmalık. 17 won'dan hepsini toplayacağım. Satış fiyatı bir 17.5 17.75 olacak. Hepsini satarız. Hızlı bir şekilde giden Simyaları bunlar. Şu kalan 3 taneyi de çekelim. 48 won'dan bir tane Terto yeşim alıyorum arkadaşlar. Satış fiyatım yine 52-53 won olacak. 4-5 won da buradan bir kar elde edeceğiz. Zırhların bir tanesini arkaya koyalım şimdi. Yerimiz de kalmadı. Şöyle yer açalım kendimize. Bunu da bir 55 atacağım ya, pazarda beklesin. Efsunları da güzel bu arada. Fena değil. İkisini de 55'ten attım şimdi pazara. Şurada 3 parça efsanevi ametist var. Bunları 9.30'dan topluyorum. Satış fiyatı 10 won olacak. 10 won'dan rahat bir şekilde satarız. Şu ikisini de alabiliriz aslında da şunu da alacağım. 60M 60M'dir. 48 won paramız kaldı. Bunları da pazara bir ekleyelim hemen. Bir arkadaştan 7 won canavar avcısı kitabı alıyorum. Satış fiyatım 8 won olacak arkadaşlar. Şu anda zaten güncel fiyattan 8 won'a satılıyor pazarda. Fiyatı göndersin bir. Arkadaş koydu. 7 won'u teslim edelim. Satış fiyatımız dediğim gibi 8 won olacak. Arkadaşlar şimdi şöyle bir item buldum. R8 yanıltıcı ışık zırhı, Sura zırhı. 10 ateş, 10 rüzgar, 2 KHP, 15 büyülü saldırı değeri, 40 da STR'si var. Taşları ekli. 34 won'dan alacağım şimdi. Satış fiyatım bir 42-43 won olacak. Buradan da ufak bir 6 won civarında kar elde edeceğiz. Şimdilik bir 42'ye 43'e koyacağım. Daha sonra fiyatında duruma göre bir indirim yaparız. Şöyle 43'e koydum. Satılırsa 9 won kar elde edeceğiz buradan da. Paramız da son 7 won kaldı. Bir bakalım 7 won'a da uygun bir şey bulursak pazarımızı komple oluşturacağız. Satışları bekleyeceğiz artık. Yeni bir günden herkese merhabalar arkadaşlar. Mevcut premium dükkan süremizin sonuna geldik. Bugün itibariyle dükkanımızın süresi bitti ve buna rağmen hiçbir itemimiz satılmamış. Gördüğünüz gibi pazar berbat bir halde şu anda. Mesela elmasları bir 17 won'dan toplamıştım. Şu anda bir 16 won'lara kadar düşmüş. Biz aldığımız zaman düşüyor, sattığımız zaman yükseliyor yani enteresan bir şekilde anlam veremedim. Şimdi itemleri tek tek indireceğim. Öncelikle bir fiyatlarına bakacağım. Not edeceğim. Ona göre tekrar aynı fiyattan pazara koyacağım. Yani fiyatını düşürmeyeceğim. 7 won'un paramız var. Biraz premium dükkanı çekeceğiz. App çekeceğiz. App'le de premium dükkanı alacağım. Aktif edeceğim. Tekrar itemleri aynı şekilde pazara koyacağım. Piyasa çok durgun. Felaket bir şekilde durgun yani. Öyle söyleyebilirim. Şu 7 won'a bir premium dükkanı çekelim. İtemlerimizi tekrar pazara koyalım. Won'u bozduracağım arkadaşlar. 6.35'ten 500 app kuponları satılıyor. Bir tane 500 app çekeceğim. Bütün app'e premium dükkanı bozduracağız. Şöyle bir won'umuzu bozduralım. Böylelikle karakterin üzerinde hiç para kalmıyor. Sıfırlayacağız yani. 500 app'ler 6.39'dan satılıyor. Aldık bir tane. Alamadık mı? Aldık. Tamam, biraz lag var oyunda. Böyle app'imizi bozduralım. Köşeye geçelim. Biraz dediğim gibi lag var. Server aslında kalabalık ama enteresan bir şekilde itemler satılmıyor. Yavaş yavaş piyasa çöküşe geçiyor gibi hissettim açıkçası. Şöyle Nesne Market'e bir girdim. Bir lag var yani oyunda. Premium yazalım hemen. Kişisel premium dükkanı. Buradan istediğimiz tabii ki 30 günlük, 15 günlük. 6 saatle başladık. 1 gün, 12 saat, 1 gün, 12 saat, 1 gün, 6 saat, 6 saat, 60 saat güzel. 1 gün. Hadi bir tane 7 gün ver. En azından bir 7 gün görseydik. 40 saat, 6 saat, 12 saat, 12, 4 gün güzel. 60 saat geldi bir tane. 6 saat, 12 saat, 12 saat, 6 saat çok kötü. 6 saat, 6 saat 1 gün, 12 saat, 40 saat. Çok da güzel çıkmadı. Bir bakalım ne kadar elde etmişiz. Bu arada itemlerin hepsini de indirdim. En azından bir 20-25 gün verirse kafi. Seri şekilde açalım hemen. Bütün dükkanları bozdurdum. Toplamda 24 günlük, hatta 25 günlük diyebiliriz. Premium dükkanı elde ettik. Yeterli. 500 EP 24 günlük, yani 30 güne yakın yani. Şöyle boş bir yer bulup pazarı kuracağım şimdi. Bir tane de kaşmir paketi alacağım. 50 markadan. İtemlerimizi koyalım. Ben bir pazarı düzenleyeyim arkadaşlar. Değişiklik yapabilirim. Maalesef pazarda satışlar çok kötü olduğundan dolayı fiyatlarda biraz değişiklik yaptım. Yani hemen hemen aldığım fiyatlara koydum. Sadece yeşimler hariç. Masları bu fiyattan toplamıştık. 17 won'a tekrardan pazar attım. İşlemlerde biraz değişiklik yaptık. Yani 5-10 won civarında indirim yaptım. Zodiac kılıcı 105 won'a düşürdüm. Almış olduğum canavarlı zırhı 39 won'a attım. Kendi zırhımız vardı, 30 won'dan 10 attım. Önceki bölümlerde altın giysisi almıştık. 23 won'a onu attım. 7 won'dan canavar kitabı almıştım. 7.5'tan onu attım. Şöyle okyanus ayakkabımız var, güzel. Efsunlara güzel bir okyanus ayakkabısı. 25 won'dan onu salladık pazara. 6 won'dan toplamış olduğumuz inanç kıyafetlerini 6 won'dan attım. Amatistleri de 9.5'a kadar indirdim. Şöyle de bir tane kötü yılan mantosu vardı üzerimde. Onu da pazara attım. Eşyalar bu şekilde arkadaşlar. Fiyatlarda indirim yaptık. Bu şekilde satışlarımız olacaktır. Çünkü piyasa altına koydum yani. Piyasanın biraz altına koymuş olabiliriz veya üstüne bir tık. Pazarımızı tekrar aktif edelim. Şöyle bir geçelim üzerinden hızlı bir şekilde. Yanlış item koymayalım. Şöyle bakalım var mı sıkıntı pazarda. Bu arada bayağı bir lag var. Tamam, sıkıntı yok. Pazarı tekrar oluşturdum. 24 gün boyunca satışlarımızı bekleyeceğiz. Videolar geç çıkıyor. Sebebi ise item satışı olmamasından dolayı. İtem satışı olduğu zaman zaten kayıt alıyorum. Yoksa üzerimizdeki parayı sıfırladık. Kalan 7 won'u da premium dükkanına harcadık arkadaşlar. Pazarımı bu şekilde aktif ettim. Satış olmasını bekleyeceğiz artık. Biraz önce yine ses kaydı alırken mikrofon devre dışı kalmış. Tekrar bir özet geçeyim arkadaşlar. 154,5 wonluk bir satış olmuş pazarda. Simya fiyatlarını düşürmüştüm. Yaklaşık 2-3 gündür hiç satış olmamıştı. Fiyatlarda indirim yapınca itemlerin bir kısmı satılmış. R8 yanıltıcı zırhı almıştım önceki kayıtta. Yani birkaç gün önce satılmış o. Artı 7 zırhımız duruyor hala. Bir parça inanç kıyafeti satılmış. Geri kalan itemler de bu şekilde. Ametistler duruyor yani, satılmamış ametistler hala bekliyor efsu ametistler. Şöyle pazarı bir düzenleyelim tekrar. Şu anda yaklaşık bir 300-400 wonluk eşya var dükkanda.
Bunlar da satılırsa 500 won civarında bir sermayemiz olacak. Dediğim gibi piyasada şu an aşırı bir durgunluk var. Gördüğünüz gibi fiyatları da bayağı bir indirdim yani. Ne zaman simya alsam simya piyasası düşüyor. İtem alsam item piyasası düşüyor. Enteresan bir şekilde. Bu 154 won'u da mantıklı bir şekilde değerlendireceğim. Öyle durgun piyasası durgun itemler almayacağım. Hani tek kalem iki parça item almaya çalışacağım üzerimizdeki mevcut won'a da. Bir bakalım. Pazarı bir araştırayım ben. Videolar da gecikiyor bu pazar durumundan dolayı. Ticaret zayıf biraz, öyle söyleyebilirim. Diğer serverlara göre. Bilmiyorum diğer serverlarda nasıl şu anda. Belki de genel olarak bir düşüş vardır. Ben uygun item arayışlarına bir tekrar girişeyim. Bulursam gelirim. Şöyle pazarı da göstereyim sizlere. Bir önceki videoda 17 won'dan toplamış olduğumuz mitsi elmaslar, duvar atmalık elmaslar 16, 15, 16 won'a kadar düşmüş. Bayağı bir gerileme var. Bizim simyalar da hala bekliyor. 4 parça. Uygun item bulmak biraz zor. Bu piyasa altıcıların arasında piyasada çok piyasa altıcı var. İtem bulmak, kar etmek gerçekten zor arkadaşlar. Toplu item alırsan biraz karı var ama dediğim gibi böyle ticaret camında çok uygun item bulmak biraz zor. Arkadaşlar yine pazarda bir satış olmuş. Bakalım. Sadece 8 wonluk satış olmuş. Bu parayı da üzerime çekiyorum. Pazarımız aynı şekilde duruyor neredeyse. Videolar çok geç geliyor. Satışlar olmadığından dolayı, hani kayıt alacak bir durum olmadığından dolayı videoların gecikmesi de artıyor haliyle. Üzerimizde şu anda 163 won para oldu. Bir sonraki bölümde tabii ki bu süreci hızlandıracağım. Daha karlı, hızlı satılabilen itemler almaya çalışacağım. Bu videoluk bu kadar olsun. Umarım önümüzdeki videolarda daha karlı satışlar elde ederiz. Piyasanın da hareketlenmesi dileğiyle yeni bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Tekrar hatırlatayım, kanalımın katıl butonu aktif. Destek olmak isteyen arkadaşlar olursa katıl butonundan kanalıma katılabilirler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.